Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok yeni ve çok güzel bir koşu oyunu oynayacağız. Elimizde bir sopamız var. Sopamızı kısaltmadan, çünkü engeller sopamızı kısaltıyor, finale gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sopamız çok kısalırsa finale gidemiyoruz. Engellerden düşüyoruz. O yüzden hemen bunları topluyorum. Sopamı büyütüyorum. Elmasları da toplayarak ilerliyorum. Evet, şunları hemen toplamam lazım. Şurası daha kısa, buradan gideceğim. Bunları toplayalım. Evet, finali gördük arkadaşlar. Sopamız kısa olsaydı buradan aşağıya düşüyorduk zaten. Evet, bakalım kaç çarpıya kadar gideceğiz. Evet, buradan. Buradan. Arkadaşlar tam 13 çarpıya kadar geldik. Çok güzeldi bence. Şimdi bir sonraki seviyeye geçiyorum. Daha uzun bir sopayla daha yüksek bir puanı almaya çalışacağım. Evet, burası kısa. Şöyle geçelim. Oo, bayağı geniş arkadaşlar. Şunları toplayalım. Şuradan geçeceğim. Sopam kısacık kaldı, gördünüz mü? Hemen şöyle geçelim. Burada bayağı kısalacak zaten. Bakalım kaç puana kadar gidebileceğiz. Bence eğlenceli bir oyun arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Bakalım buradan, hadi hadi. Ve son puana kadar geldik, gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir oyun çıkardık. Hemen bir sonraki seviyeye geçiyorum. Bakalım. Kolay gibi görünse de arkadaşlar zor bir oyun aslında. Oynarken fark edeceksiniz. Şöyle. Evet, sopamız bayağı büyük şu anda ama bu karşımızdaki engel bayağı küçültüyor bizi. Şuradan geçeyim. Şuradan. Evet, bence yine gayet büyük oldu. Şunları toplamam lazım. Finalde bakalım en yüksek puana kadar yine gidebilecek miyiz? Bence gideriz. Çünkü bayağı geniş bir sopamız oldu. Evet, buraya atlayalım. Evet, yine en yüksek puan aldık arkadaşlar. Çok güzel bir oyun çıkardık yine. Evet, hemen bir sonraki seviyeye geçeceğim. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Her gün yeni ve farklı bir oyun videosu yüklüyorum kanalıma.
Ay, düşecektim. Gördüğünüz gibi bayağı engeller zorlaştı ve sıklaştı. Evet, biraz daha kısa olsaydı buradan geçemeyecektim. Ve oyun da hızlandı arkadaşlar. Şuradan geçelim. Oo, olamaz. Evet, bunları ayarlamak çok zorlaştı benim için. Bakalım, bence en yüksek puanı almasak da iyi bir puan alacağız. Düşmemeye gayret ediyoruz burada. Arkadaşlar sanırım yine en yüksek puanı alacağız. Alamadık, 15'e kadar geldik ama olsun, bence çok güzel bir oyun çıkardık yine. Hemen bir sonraki seviyeye geçiyorum. Bu bonus seviye arkadaşlar. Ne kadar elmas toplarsak o kadar iyi. Evet, sopamızı da büyütelim. Bunu da alalım. Her oyunun bonus bölümüne ben bayılıyorum. Evet, şunları da, şunu da. Bence bayağı iyi oldu yine. Ben hemen şuradan düşeceğim ve oyuna devam etmek istiyorum. Çünkü son kez oynayacağım arkadaşlar. Evet, bakalım bir sonraki seviyede nasıl engeller var. Hemen elmaslarımızı aldık. Başlıyoruz. Hemen bu tarafa. Evet, sopamız hiç kestirmeden geldik. Bence iyi, yüksek bir puan alacağız arkadaşlar. Çünkü hiçbir engele takılmadık neredeyse. En yüksek puanı almaya hazır mısınız? Ben hazırım. Evet ve çarpı 20'yi gördük arkadaşlar. Yine çok güzel bir oyun çıkardık. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın, her gün kanalıma yeni bir oyun videosu yüklüyorum. Hatta en az bir tane, bazen iki tane de oluyor. Her yaştan izleyiciye uygun videolar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.